Arkadaşlar soruda bahsi geçen kişiler Aslı, kardeşi ve babası. O halde önce Aslı'yı, sonra kardeşini, sonra da kimi yazıyorum? Babasını yazıyorum. Şimdi bunlar bugün arkadaşlar kaç yaşında olsunlar? Aslı kardeşinden dört yaş büyük olduğuna göre kardeşi X yaşında ise Aslı ne olsun? X artı dört yaşında olsun. Ve babanın şimdiki yaşına da ne diyelim? Y diyelim. Bakın şu anda ben şimdiki zamanı yazmaya çalıştım. Devam ediyorum. Aslı'nın burada kurmuş olduğu bir cümle var. Aslı kardeşine diyor ki ben senin yaşındayken, yani ben X yaşında iken sene iki bin yedi idi diyor. O halde ben buradan şunu söyleyebilir miyim? Arkadaşlar bakın burada x artı dörtten x'e kadar arada dört yıl vardır. O halde şimdiki zaman dediğimiz zaman iki bin yedi yılından dört yıl sonra, yani iki bin on bir yılıdır. Ve devamında Aslı kardeşine diyor ki sen babamızın yaşına geldiğinde, yani kardeşin yaşı babanın şimdiki yaşı olan Y olduğunda yıllardan ne olacakmış? iki bin kırk üç olacakmış. Peki bana şunu söyleyebilir misiniz? iki bin on bir yılıyla iki bin kırk üç yılı arasında kaç yıl vardır? otuz iki yıl vardır. O halde X ile Y arasında da kaç yıl olmalıdır? otuz iki yıl olmalıdır. Soruda Aslı'nın babası kardeşinden kaç yaş büyüktür diye sorulmakta. Yani babanın yaşından, yani Y'den X'i çıkardığımızda, yani kardeşin yaşını çıkardığımızda elde ettiğimiz değer sorulmakta ki o değer burada neydi? otuz iki idi. O halde doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar varsayalım ki Kerem'in doğum yılı, Kerem'in doğum yılı ne olsun? yirmi A B ifadesi olsun. Yani Kerem iki binli yıllarda doğmuş olsun. O halde iki bin on sekiz yılındaki yaşını biz iki bin on sekizden doğmuş olduğu yılı, yani yirmi A B ifadesini çıkartarak buluruz. Ve bu ifade neye eşittir? Doğduğu yılın rakamları toplamının üç katına. Yani üç çarpı, bakın burada doğduğu yılın rakamlar toplamı nedir? iki artı A artı B'ye eşit olmalıdır. Bu durumda iki bin on sekizden iki binli bir ifadeyi çıkartıyorsak aslında on sekizden A B'yi çıkartıyoruzdur değil mi? iki binler birbirini götürür. Ve ben bu ifadenin ne olmasını istiyorum? altı artı üç A artı üç B'ye eşit olmasını istiyorum.
altıyı karşıya aldım. Burası on iki. A B iki basamaklı sayısını nasıl çözümlüyorsun? on A eksi B olarak çözümlüyorsun. Eksiyi içeri dağıttığın için burası ne oldu? Eksi oldu. Ve bu ifadenin üç A artı üç B olduğunu söyleyeceksin. Bu ifadeleri eşitliğin diğer tarafına aldığınızda on iki ifadesi neye eşittir? on üç A artı dört B'ye eşittir. Ve bu eşitliğin sağlanabilmesi için A ifadesi sıfır, B ifadesi üç olmalıdır. Yani Kerem'in doğum yılı bu durumda iki bin neye eşittir? üçe eşittir. Neyi sormakta bize? iki bin yirmi bir yılındaki yaşını sormakta. O halde bunu hesaplamak için de iki bin yirmi bir ifadesinden neyi çıkarmalıyım? Doğum yılını çıkarmalıyım. Bu ifadede on sekiz olduğundan doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar soruda verilen bilgilere göre A B iki basamaklı sayısıyla B A iki basamaklı sayısı toplandığında sonuç seksen sekiz olmakta ve A B iki basamaklı sayısından B A iki basamaklı sayısı çıkarıldığında sonuç on sekiz olmaktadır. Bu aşamadan sonrası sayı basamakları sorusudur. Arkadaşlar A B iki basamaklı sayısıyla B A iki basamaklı sayısı toplandığında on bir parantezinde A artı B ifadesi elde edilir. Ve bu ifade seksen sekiz ise buradan da ne söyleyebilirim? A artı B ifadesinin sekiz olduğunu söyleyebilirim. Burada ise arkadaşlar A B iki basamaklı sayısından B A iki basamaklı sayısını çıkardığımızda dokuz parantezinde A eksi B ifadesini elde ediyorum. Bu ifade on sekiz olduğuna göre buradan da A eksi B ifadesinin iki olduğunu söyleyebilirim. Bu iki ifadeyi alt alta topladığımız takdirde iki tane A ifadesi neye eşittir? ona eşittir. İki tarafı da ikiye böldüğümüzde A ifadesi ne olmalıdır? beş olmalıdır. A beş ise beşten neyi çıkartırsam sonuç iki olur? Tabii ki üçü. O halde B ifadesi de neye eşittir? üçe eşittir. Arkadaşlar Ali'nin yaşı A B sayısıydı. Ali kaç yaşındadır diye sormakta. A beş, B üç olduğuna göre Ali elli üç yaşındadır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar Ali, Betül ve Ceyda isimli üç tane arkadaşımız var. Ve bunların bugünkü yaşlar toplamı da elli altı. O halde Ali A yaşında, Betül B yaşında ve Ceyda C yaşında ise hemen şunu yazmak istiyorum. A'nın, B'nin ve C'nin toplamı neye eşittir? elli altıya eşittir. Sorunun devamında şu söylenmekte. Betül, Ceyda'nın yaşına geldiğinde, yani Betül'ün yaşı C olduğunda Ali on yaşında olacakmış. Peki ben bu durumda şunu söyleyebilir miyim? ondan A'yı çıkardığımızda, yani aradan geçen yılı bulduğumuzda burada aradan geçen yıl birbirine eşit olmalıdır. Yani on eksi A ifadesi bu durumda neye eşittir? C eksi B ifadesine eşittir. A'yı karşıya aldığımızda on ifadesinin ne olduğunu söyleyebilirim? A artı C eksi B olduğunu söyleyebilirim.
Dikkat ederseniz bizden ne istenmekte? Betül'ün yaşı istenmekte. O halde ben şunu yapıyorum. Bu ifadeyi olduğu gibi bunun altına yazıyorum. A eksi B artı C ifadesi neye eşittir? ona eşittir. Bu iki ifadeyi alt alta topladığımız takdirde ne elde ederiz? İki parantezinde A artı C ifadesinin altmış altı olduğunu, iki tarafı da ikiye böldüğümüzde A ile C'nin toplamının otuz üç olduğunu elde ediyorum. Arkadaşlar burada A ile C'nin toplamı otuz üç ise o halde şunu yazabilirim. otuz üç ile B'yi topladığımızda sonuç elli altı yapıyorsa otuz üçü karşıya alırsak B ifadesi yani Betül'ün yaşı neye eşit gelecektir? yirmi üçe eşit gelecektir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar soruda bahsi geçenler kimler? Baba, küçük çocuk ve büyük çocuk. Şimdi bunların yaşlarının temsil etmesi amacıyla ben buraya ne yazıyorum? Babanın yaşının X olduğunu, küçük çocuğun yaşının Y olduğunu ve büyük çocuğun yaşının da Z olduğunu söylüyorum. Küçük çocuğun yaşı büyük çocuğun yaşına yani Z'ye eşit olduğu zamandan bahsediyoruz. Öncelikle arkadaşlar burada acaba küçük çocuk Y yaşından Z yaşına kaç yılda gelir onu bulmaya çalışalım. E çok basit bir şey. Demek ki burası büyük yaş olduğundan demek ki arkadaşlar ne söyleyeceğim? Aradan Z eksi Y yıl geçmiştir. Zaten Y ile Z eksi Y'yi topladığınızda sonuç ne yapar? Z yapar. O halde burası içinde Z eksi Y yıl ve burası içinde ne geçmiştir? Z eksi Y yıl geçmiştir. O halde ben bu durumda babanın yeni yaşının ne olduğunu söyleyebilirim. X artı Z eksi Y olduğunu, büyük çocuğun yeni yaşının da Z ile Z eksi Y toplanırsa iki Z eksi Y olduğunu söyleyebilirim. Soruda verilen bilgiye göre büyük çocuk bu durumda babasının yaşının yarısına eşit. O halde şunu söyleyebilir miyim? Babanın yaşı X artı Z eksi Y'dir. Bu ifade büyük çocuğun yaşının iki katına yani dört Z eksi neye eşit? iki Y'ye eşit. Hemen şu hamleyi yapmak istiyorum. Burada Z'yi karşıya alacağım. Eksi iki Y'yi buraya alacağım. Bu durumda burada bakın eksi iki Y'yi karşıya aldığınızda burada X zaten vardı. Eksi Y'nin yanına eksi iki Y artı iki Y olarak geleceği için burası artı Y'dir. Z'yi karşıya aldığımızda da bu ifade üç Z'ye eşittir.
Soruda bize şunu söylemişti. Demişti ki babanın yaşı, küçük çocuğun yaşı ve büyük çocuğun yaşının toplamı neydi? altmış dörttü. Peki sevgili arkadaşlar, siz burada x artı y yerine üç z yazarsanız bu durumda burası dört z olur. Ve bu ifade altmış dörde eşitse z ifadesinin değeri, yani büyük çocuğun yaşı on altı olarak elde edilir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar Ali A yaşında, Betül B yaşında ve Can da C yaşında olsun. Soruda verilen bilgiye göre Ali ile Betül'ün bugünkü yaşlarının toplamı nedir? A artı B'dir. Peki Ali ile Can'ın üç yıl sonraki yaşları toplamı, Ali üç yıl sonra A artı üç yaşında, Can üç yıl sonra C artı üç yaşında olacaktır. Ve üç yıl sonraki yaşlar toplamı Ali ile Betül'ün bugünkü yaşlar toplamına eşit olmaktaymış. Bu durumda değerli arkadaşlar bakın A'lar karşılıklı olarak birbirine götürdü. Peki biz burada ne yapalım? C'yi buraya alalım. Yani burada B eksi C ifadesi oluşsun. Eşitliğin diğer tarafında ne vardır? altı vardır. Bu durumda ne söyleyebilirim? Betül'ün yaşı Can'ın yaşından altı fazladır. Dolayısıyla Can Betül'den altı yaş küçüktür. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar Ekrem iki bin on bir yılında A artı B yaşında, iki bin on altı yılında ise iki A artı on sekiz yaşında. O halde ben şunu söyleyebilir miyim? Ekrem'in iki bin, iki bin on bir yılındaki yaşının beş fazlasının buraya eşit olması gerekir. Yani bu durumda şunu yazabilirim. A artı B ifadesine beş eklendiğinde sonuç ne olmalı? iki A artı on sekiz olmalı. A'yı karşıya aldığımızda B artı beş ifadesinin ne olduğunu söyleyebiliyorum? A artı on sekiz olduğunu söyleyebiliyorum. A'yı buraya aldım. B eksi A ifadesi beşi karşıya aldığımızda ne oldu? on üçe eşit oldu. Devam ediyorum. Arkadaşlar Rüveyda iki bin on bir yılında iki B yaşındaysa normalde iki bin on altı yılında ne olduğunu söylerdim? iki B artı beş yaşında olduğunu söylerdim. O halde buradaki ifadeyle buradaki ifade birbirine eşit olmalıdır. Yazalım bunu. dört A artı B ifadesi neye eşittir? iki B artı beşe eşittir. Burada iki B'yi karşıya aldığımız zaman ne elde edeceğim? dört A eksi B ifadesinin beşe eşit olduğunu elde edeceğim. Burada elde etmiş olduğum denklemin altına burada elde etmiş olduğum denklemi yazıyorum. Bu durumda dört A eksi B ifadesi beşe eşit.
Bu iki ifadeyi alt alta topladığımız zaman artı b eksi b'yi götürdü. dört a ile eksi a'yı toplarsam burası üç a ve bu ifade on sekiz olduğundan a ifadesinin değeri neye eşittir? altıya eşittir. Dolayısıyla doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar ikiz çocuklar x yaşında ise büyük çocuk x artı iki yaşındadır. Ve anne bugün otuz yaşındaysa iki yıl sonra annenin yaşı ne olmalıdır? otuz iki olmalıdır. Bu durumda otuz iki ifadesi çocukların yaşları toplamına ama iki yıl sonraki yaşlar toplamına eşit. Arkadaşlar büyük çocuk bugün x artı iki yaşındaysa iki yıl sonra x artı dört yaşında olacaktır. İkiz çocuklar bugün x yaşındaysa iki yıl sonra x artı iki ve diğeri de nedir? X artı iki yaşındadır. Dolayısıyla eşitliğin sağ tarafında ne var? üç x artı sekiz ifadesi var. Bu ifade otuz iki ise yirmi dört ifadesi üç x'e eşit ve x ifadesi neye eşittir? sekize eşittir. Arkadaşlar anne otuz yaşında iken ikiz çocukları sekiz yaşındaymış. Peki otuz yaşındaki bir annenin sekiz yaşındaki bir çocuğu doğurduğu yaş nedir? yirmi ikidir. O halde doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar soruda ismi geçenler Hatice, teyzesi ve annesi. Şimdi ilk bilgiyi kullanmaya başlıyorum. Teyzemin yaşı benim yaşımın iki katından dört fazladır demiş Hatice. O halde Hatice x yaşında ise teyzesi iki x artı ne olmalıdır? dört yaşında olmalıdır. Annesi ile teyzesinin üç yıl önceki yaşlarının toplamı altmış dörtmüş. Peki teyze üç yıl önce kaç yaşındadır? iki x artı bir yaşındadır. Bu durumda annenin yaşının da ne olduğunu söyleyebilirim. altmış üç eksi iki x olduğunu söyleyebilirim ki annenin yaşıyla teyzenin yaşı toplandığında iki x'ler gider. altmış üç ile bir toplandığında ne elde edilir? altmış dört elde edilir. Devam ediyorum. Annem teyzemin bugünkü yaşındayken benim doğmama iki yıl vardı. Yani annesi teyzesinin bugünkü yaşı olan iki x artı dört yaşında iken Hatice'nin yaşı daha yoktu. Hatice'nin doğmasına daha iki yıl vardı. O halde arkadaşlar burada Hatice nedir? Eksi iki yaşındadır. Buna göre Hatice'nin annesinin bugünkü yaşı, yani neresi sorulmakta? Burası sorulmakta. Şimdi bu bilgiler ışığında arkadaşlar bakalım neler yapabiliyoruz. Öncelikle ben şunu biliyorum ki burası iki x artı dört, burası iki x artı bir ise aradan üç yıl geçmiştir. O halde burası da neye eşittir? X eksi üçe eşittir. Peki bu durumda şunu söyleyebilir miyim? X eksi üçten buradaki eksi ikiyi çıkardığımda elde ettiğim değer x eksi üçten ne yapıyorum? Eksi ikiyi çıkartıyorum.
Bu aradan geçen zaman zarfı aynı zamanda buradaki altmış üç eksi iki x'ten iki x artı dördü çıkardığım zamanki zaman zarfına eşit olmalı. O zaman burada altmış üç eksi iki x ifadesinden iki x artı dördü çıkartalım ve bu iki ifadeyi birbirine eşitleyelim. Öncelikle şunu yapalım. Burası artı, burası artı, burası artı, burası eksi, burası eksi. Bu durumda eşitliğin sol tarafında x eksi bir oluştu. Burada ise arkadaşlar ne oluştu? elli dokuz eksi dört x ifadesi oluştu. Eksi dört x'i karşıya alırsam beş x ifadesi eksi biri karşıya aldığım zamanki altmışa eşit. O halde x ifadesinin değeri nedir? on ikidir. X on iki ise demek ki iki kere on iki ne yapar? yirmi dört yapar. altmış üçten yirmi dört çıkartıldığı takdirde burası otuz dokuzdur. Burası otuz dokuz ise bildiğiniz gibi şu arada üç yıl vardı. otuz dokuza üç eklersem soru işareti ifadesi kırk iki gelecektir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle ikinci öncülden biz bu adamın kaç tane çocuğu olduğunu bulmaya çalışalım. Baba ile çocuklarının yaşları toplamı arasındaki fark her yıl üç azalmaktadır. O halde arkadaşlar bakın baba bir yılda bir yaş artarken demek ki çocuklar dört yaş artmıştır ki aradaki fark üç azalıyordur. Ve çocukların yaşları toplamı her sene dört artıyorsa demek ki bu babanın dört tane çocuğu vardır. Öncelikle bu bilgiyi buradan öğrenmiş olduk. Devam ediyorum. üç yıl sonra babanın yaşı çocuklarının yaşları toplamına eşittir. Yani biz bugün babanın yaşının B olduğunu, çocuklarının yaşları toplamının da T olduğunu söylersek üç yıl sonra babanın yaşı B artı üçtür. dört tane kardeş olduğu için yaşlar toplamı T artı üçün dört katı olan on ikiye eşit olmalıdır ve bu iki ifadenin birbirine eşit olacağını biliyorum. Ve aynı zamanda baba ile çocukların yaşları toplamının da ne olduğunu biliyorum? doksan bir olduğunu biliyorum. O halde biz burada üçü karşıya alırsak B ifadesi neye eşittir? T artı dokuza eşittir. Buradaki eşitlikte B yerine T artı dokuz yazılırsa ne elde ediyorum? iki T artı dokuz ifadesinin doksan bir olduğunu, dokuzu karşıya aldığımızda iki T ifadesinin seksen iki olduğunu ve çocukların yaşlar toplamının da buradan kırk bir olduğunu elde ediyorum. Arkadaşlar dört tane çocuğun yaşlarının toplamının kırk bir olduğunu biliyorum ve en küçüğünün yaşının en çok olmasını istiyorum. O halde burada kırk biri dörde bölersem şunu söyleyebilirim. Çocuklardan bir tanesi on yaşında, bir tanesi on yaşında, bir tanesi on yaşında, bir tanesi on bir yaşında diyebilirim. Ama çocukların yaşlarının farklı birer tam sayı olduğunu bildiğim için burada birazcık düzenleme yapmam gerekecek. Hemen şunu yapıyorum. Bu ifadeyi bir azalttım, dokuz yaptım ve bu biri geldim buna ekledim. Burası on bir oldu. E burası da on bir, burası da nedir? ondur.
Bu durumda hala yaşları aynı olan iki tane ifade var. O halde burada şunu yapalım. Bunu bir azaltalım, sekiz yapalım. Bu azaltmış olduğumuz biri şuraya eklersek burası on iki olur. Burası on birdir, burası ondur. Ve bu durumda en küçük çocuğun yaşının en çok sekiz olduğunu görürüm. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar soruda bahsi geçen kişiler anne ve iki çocuk. O halde şöyle bir tablo yapalım. Burası anne, burası küçük çocuk ve burası da ne olsun? Büyük çocuk olsun. Çocuklar arasında dört yaş olduğu için küçük çocuğun yaşı x ise büyük çocuğun yaşı ne olmalıdır? X artı dört olmalıdır. Şimdi ne diyor bize? dört yıl arayla doğmuş iki çocuğundan on yaşındaki kızına. Sen doğduğunda benim yaşım ağabeyinin yaşının sekiz katıydı diyor. O halde anne bu sözü küçük çocuğuna söylüyor. Ve küçük çocuk arkadaşlar bu durumda ne olmalıdır? on yaşında olmalıdır. Çünkü anne bu sözü on yaşındaki kızına söylemiştir. O halde büyük çocuğun yaşı da nedir? on dörttür. Ve anne şunu söylüyor. Diyor ki sen doğduğunda, yani küçük çocuğa söylediğine göre on yıl evvel, on yıl evvel büyük çocuk dört yaşındaydı, küçük çocuk sıfır yaşındaydı ve annenin yaşı ağabeyinin yaşının sekiz katıydı. Yani anne otuz iki yaşındaydı. Tamam, çok güzel. Peki dikkat ederseniz arkadaşlar şu anda küçük çocuk on yaşında olduğuna göre aradan on yıl geçmiş. E, aradan on yıl geçtiğinde annenin yaşı ne olur? kırk iki olur. O halde doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar Ali isimli bir arkadaşımız, Kerem isimli bir arkadaşımız ve Can isimli bir arkadaşımız var. Hemen bunların yaşına X, Y ve Z diyorum. Soruda verilen bilgiye göre bunların yaşlarının toplamı neye eşittir? seksene eşittir. Hemen bunu buraya yazalım. Ve devam ettiğimiz takdirde şunu görelim. Ali, Kerem'in bugünkü yaşına geldiğinde, yani Ali'nin yaşı Kerem'in bugünkü yaşı olan Y olduğunda Can'ın yaşı Kerem'in yaşının iki katı olacaktır. O halde arkadaşlar bakın biz bu durumda şunu söyleyebilir miyiz? Aradan kaç yıl geçmiştir? Aradan Y eksi X yıl geçmiştir. O halde burası için de Y eksi X yıl geçmeli ve burası için de Y eksi X yıl geçmelidir. Y yaşındaki bir adam için Y eksi X yıl geçerse bu adamın yaşı iki Y eksi X olur. Z yaşındaki bir adam için de Y eksi X yıl geçerse bu ikisinin toplamından yaşı ne olacaktır? Z artı Y eksi X olacaktır. Ve bu durumda Can'ın yaşı Kerem'in yaşının iki katıdır. Yani şunu yazabilirim ki şöyle siyahla yazalım. Can'ın yaşı Z artı Y eksi X ifadesi Kerem'in yaşı olan iki Y eksi X'in neyidir? iki katıdır. ikiyi içeri dağıttığımda burası dört y eksi iki x, Eşitliğin diğer tarafında z artı y eksi x ifadesi bulunmakta. Y'yi karşıya aldım. Burası üç y oldu. Eksi iki x'i karşıya aldığımızda eksi x ile artı iki x'i toplarsam burası x'tir ve burada bir de ne vardır? Z ifadesi vardır. Demek ki x ile z'nin toplamı üç y olmalı. Y ile toplandığında burası dört y'dir ve bu ifade seksen ise iki tarafı dörde böldüğümüzde y ifadesinin değeri yirmi olarak elde edilir. Zaten bizden Kerem'in bugünkü yaşı yani y istenmekteydi. O halde doğru yanıt A seçeneğidir.